Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün Karaköy poğaçası, bir diğer adıyla pastane poğaçası tarifim var. Tüm püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız muhteşem pastane poğaçaları elde edebilirsiniz. Sizleri fazla bekletmek istemem. Hemen tarifime başlayalım. Öncelikle bir paket toz mayamızı uygun bir kabımızın içerisine alalım. Bir çay bardağı ılık suyumuzu ekleyelim. 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyelim. Bu malzemelerimizi el çırpıcısıyla güzelce karıştıralım. Bu aşamada eğer vaktiniz varsa ön bir maya işlemi yapmak için 10 dakika kadar bu üç karışımımızı bekletip dinlendirebilirsiniz. Üzeri köpük köpük olduktan sonra diğer malzemelerimize geçebiliriz. 2 adet yumurtamızın bir tanesinin sarısını ayrı bir kaba alıp geri kalanını da kabımızın içerisine ekleyelim. Oda sıcaklığında yumuşamış, erimiş tereyağımızı ilave edelim. Tarifimde 250 gram tereyağı kullandım. Dilerseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. 4 su bardağı un ekliyorum. Bu aşamada 4 su bardağı un ekliyorum. Fakat toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. 4 su bardağı unumuzu ekledikten sonra elimizle güzelce yoğuralım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Hamurumuzu yoğurduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Ve yarım su bardağı unumuzu ekleyip bu malzemelerimizin hepsini güzelce yaklaşık 10 ila 15 dakika aralığında yoğuralım. Vaktiniz varsa 15 dakika yoğurun. Eğer yoksa en az 10 dakika yoğurmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu poğaça hamurumuz ne kadar çok güzel bir şekilde yoğrulursa o kadar pürüzsüz ve kıvamlı poğaçalar olur. Hamurumu 15 dakika yoğurdum. Hemen sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel kendini toplayan bir hamur oluyor. Şimdi kabımın kapağını kapatıp bir kenarda 40 dakika kadar hamurumu mayalandırıyorum. 40 dakikanın sonrasında poğaça hamurum hazır. Gördüğünüz gibi diğer normal yapılan poğaçalar gibi çok kabaran bir poğaça hamur değil. Çünkü içerisinde tereyağı olduğu için çok fazla kabarmasını beklemeyin. Bu şekilde olacaktır. Hemen güzelce şöyle havasını aldıktan sonra, yoğurduktan sonra şekil vermeye başlayabilirim.
Dilerseniz bu aşamada 17 bezeye bölüp yuvarlayıp şekil verebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi poğaça hamurunuzdan parçalar kopararak 17 adet poğaçalar elde edebilirsiniz. Bu malzeme ölçülerinden tam 17 adet poğaça elde ettim. Ben poğaçalarımı bu aşamada hepsini eşit gramajda olmasını istediğim için o yüzden ölçerek yaptım. Bir poğaçam yaklaşık 60 gram kadar oldu. Eğer elinizin altında mutfak terazisi varsa sizler de bu şekilde ölçerek hepsini aynı boyutlarda yapabilirsiniz. Poğaçalarım hazır. Şimdi parmaklarımla üzerine hafifçe dokundurup düzlüyorum. Bu şekilde yapıyoruz ki pastane poğaçalarının hafif yassı şeklinin formunu verebilmek için. Bu şekilde yapmaya özen gösterelim. Bir yumurta sarısını ayırmıştık. İçerisine küçücük bir damla kadar pekmez damlattım ve fırça yardımıyla yumurta sarılı pekmez karışımımı poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Pekmez damlatmayabilirsiniz ama hafiften böyle kızarık kavrulmuş görüntüsünün olmasını istediğim için çok küçük damla kadar pekmez damlattım. 1-2 damla damlatabilirsiniz. Yumurta sarımızı fırça yardımıyla tüm poğaçalarımızın üzerine sürelim. Bir çatal yardımıyla poğaçalarımızın üzerine çizikler atalım. Ben tam ortadan düz bir şekilde bir kere çatalla çizik attım. Bir de enlemesine çizik attım. Yani dikey ve enlemesine olacak şekilde tam ortadan çizik atabilirsiniz. Poğaçalarımızın üzerine çizgiler attıktan sonra soğuk fırınımıza poğaçamızı verelim. Soğuk fırına vermemizin sebebi ön bir tepsi mayasını yapmamız için fırında soğuk aşamasında 5-10 dakika kadar bekletelim. Böylelikle soğuk fırına girdiği için ön bir tepsi mayası olacaktır. Böylelikle üzerleri kabarmış olacaktır. 5-10 dakika soğuk fırında beklettikten sonra 180 derecelik fırınımızı açabiliriz. Alt üst ayarda 180 derecelik fırınımızda poğaçalarımızın üzeri kızarana kadar pişirelim.
Poğaçalarımız gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı, piştiler. Şimdi hemen sizlere yakından hem yumuşaklığını hem de iç dokusunu göstermek istiyorum. Sıcakken tüketmenizi tavsiye ederim. Tıpkı pastane poğaçası gibi soğuduktan sonra sertleşebilir. O yüzden soğuduktan sonra ısıtıp tüketmenizi tavsiye ederim. Yakından da gördüğünüz gibi poğaçalarımız çok güzel oldu. Hem çok lezzetli hem de kıyır kıyır yumuşacık mis gibi pastane poğaçaları elde ettik. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazarsanız hepinize teker teker dönüş sağlamış olacağım. Böylelikle tarifimi hiç denememiş olan takipçilerim için sizlerin yapmış olduğu yorumlar gerçekten çok faydalı olacaktır. Sizler poğaçanın iç kıvamını, dokusunu izlerken küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek içinse bildirim zilini lütfen açınız. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kanalımda görmek istediğiniz tarif varsa eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.